Selamlar, Doktor Egemen Koyuncu ben. Bugün size tüp bebek sürecinde yumurta toplamadan bahsedeceğim. En heyecanlı gün o gün. O gün neler yapıyoruz? Yumurtalarımızın 19-22 mm arası ideal boyutlara geldiği günlerde, yani genelde ilaç tedavisinin 10-12. gününün bitiminde sizin yumurta çatlatması olarak bildiğiniz matürasyon işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu grupta iki farklı ilaç kullanılabilir ya da kombine edilebilir. Bunlar HCG ya da GnRH analogları. Tamamen sizin o andaki durumunuza göre bunların hangisi olacağını ya da ikisini birden kullanıp kullanmayacağımızı belirliyoruz. Bu ilaçları yaptıktan 36 saat sonra yumurta toplarız. Buradaki amaç şu: matürasyon ilaçları yumurta keseciklerinin içinde bir kenara tutunmuş olan yumurta hücresinin keseciğin içine salınmasını sağlar. Yani yumurta toplarken duvarda yapışmış olan bir yumurtanın gelmesi çok da mümkün değildir. İçine salınması biz aspire ettiğimizde onu elde edebileceğimiz anlamına gelir. Yumurta toplamasını nasıl yapıyoruz? Bir kere bu ağrılı bir işlem değil, hiç korkmayın çünkü uyuyorsunuz. Kısa bir anestezi, entübe olmuyorsunuz, cihaza bağlanmıyorsunuz. Kısa süren bir işlem, yaklaşık 5 ila 15 dakika arası sürüyor. Yüzeysel bir anestezi alıyorsunuz siz, sedasyon dediğimiz. Yumurta toplaması işleminde biz siz tamamen uyuduktan sonra vajinal ultrasonografinin üstüne aplike ettiğimiz yumurta toplama iğneleri var. Vajinal ultrason yapıp pelviste bu ultrasonun ucunu yumurtalığa en yakın yere dayayıp batın içindeki diğer organlara değmeden ve onları riske etmeden tek tek yumurta keseciklerinin içine giriyoruz ve bunları aspire ediyoruz. Özellikle yumurta sayısının az olduğu vakalarda yumurta elde etmeyi biraz daha garantileyebilmek için flushing yapıyoruz. Yani yumurtanın içini birkaç kere yıkayıp tekrar aspire ediyoruz. Bütün yumurtaların içine tek tek girip bütün şansımızı değerlendiriyoruz. İşlemin bitiminde elde ettiğimiz yumurtaların hepsi embriyoloji laboratuvarına veriliyor ve orada işlemler başlıyor. İşlemin bitiminde vajinal yoldan kanama olup olmadığını mutlaka kontrol ediyoruz. Gerekirse şüphemiz varsa mutlaka ultrason yapıp batın içinde kontrol ediyoruz. Ameliyathanede uyanıyorsunuz sedasyondan çok çabuk ve mutlaka işlem sonrası en az 1 saat ama ideali 2 saat merkezde sizi takip edip tamamen rahatladığınızı bilerek eve gönderiyoruz. Batın muayeneniz işlem sonrasında rahat olmalı ve rahat işemiş olmalısınız. Bundan sonra yumurtalarınız embriyoloji laboratuvarına gidiyor ve o gün mikroenjeksiyonları yapılıyor. Eşinizden elde edilen spermlerle hep beraber beklemeye başlıyoruz.